on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllarda Moğollar insanlık tarihinin en büyük kara imparatorluğunu kurdular. En uç noktasında Moğol İmparatorluğu Çin kıyılarından Himalayaların kuzey sınırına kadar uzanıyor, İran'dan Karadeniz'e kadar modern Orta Doğu'nun çoğunu, Güney Orta Rusya ve Ukrayna'nın çoğunu kapsıyordu. Tüm bunlar hem yürüyerek hem arabalarla hem de o meşhur atların sırtında yapıldı. Moğollar bin iki yüz yılının sonlarında Ukrayna'nın doğu sınırlarına ulaştığında bazı orduları yüz bin kişiyi buluyordu. Ancak Moğolların ana silahı sayılar değildi. Ana silahları terördü. Özellikle de ilk büyük hükümdarları olan kötü şöhretli Cengiz Han tarafından başlatılan terör politikasıydı. Ancak Cengiz Han her yerde kötü şöhretli biri değil. Büyük Han olarak da bilinen Cengiz Han bugün Moğolistan'da hala ulusal bir kahraman olarak kabul ediliyor. Peki Cengiz Han'ın kızlarının konuyla ne ilgisi var? Kızları da onun terör politikalarının bir parçası mıydı? Cevaplar için videomuzu izlemeye devam edin. Moğol toplumunda on üçüncü yüzyılda kadınların rolü oldukça farklıydı. Bu dönemde diğer toplumlara kıyasla kadınlar nispeten daha yüksek bir statüye sahipti. Pek çok klanda kadınlar karar alma süreçlerine aktif olarak katılır, bilgeliği ve yetenekleri nedeniyle saygı görürlerdi. Ancak güçlü bir lider olan Cengiz Han'ın kızları için durum biraz farklıydı. Onlar karar alma süreçlerine katılmak yerine daha çok güç ve ittifakların stratejik oyun tahtasındaki figürler gibi konumlandırılmışlardı. Hayatları tamamen babalarının stratejik kararları tarafından şekillendiriliyordu. Kendi kararlarını verme veya kendi yollarını seçme özgürlüğüne sahip değillerdi. Cengiz Han için kızları sadece babalarının egemenliğini pekiştirmek ve güçlerini artırmak için birer araç olarak görülüyordu. Cengiz Han sadece savaş alanında değil, aynı zamanda devlet yönetiminde de bir dahi olarak kabul ediliyordu ve siyasi gücünü korumak ve genişletmek için evlilik ve ittifakların stratejik önemini biliyordu. Genel olarak Orta Çağ'daysa özellikle soylular arasında evlilik nadiren duygusal temellere dayanıyordu. Evlilik her şeyden önce stratejik bir karardı. Cengiz Han'ın dünyasında da durum benzerdi. Cengiz Han kızlarını Avrasya'nın geniş topraklarına yayılan ittifaklar ağı kurmak için kullanarak büyük bir strateji izledi. Kızları güçlü kabile liderleriyle ve imparatorluğun farklı bölgelerinde etkili konumlarda bulunan erkeklerle evlendirilerek Cengiz Han'ın egemenliğini sürdüren görünmeyen bağlar haline geldi. Bu büyük şemada kahramanca görünebilirler ancak unutmamalıyız ki bu ittifakların bir bedeli vardı.
Cengiz Han'ın kızları onun stratejik oyununda birer piyon olarak kullanıldı. Evlerini, ailelerini ve tanıdık çevrelerini geride bırakarak tamamen yabancı kabilelerde ve kültürlerde neredeyse hiç tanımadıkları erkeklerle yaşamak zorunda kaldılar. Gerçekten ne olacağını kontrol etme şansları yoktu. Bu evlilikler sadece bir yerden başka bir yere taşınma süreci değil, aynı zamanda hayatlarının tamamen kökünden değişmesiydi. Fiziksel yer değiştirmenin ötesinde bu savaş ittifakları aynı zamanda sürekli tetikte bir yaşam ve siyasi manevralar anlamına geliyordu. Güçlü kabile liderlerinin eşleri olarak ve daha önemlisi Cengiz Han'ın kızları olarak her zaman göz önündelerdi ve tüm eylemleri sürekli izleniyordu. Mesela Cengiz Han'ın kızı Alakay Beki sık sık babasının siyasi entrikalarının ön saflarında yer aldı. Babasının fetihleri sırasında istemeden de olsa imparatorluğun önde gelen isimlerinden biri haline geldi. İstemeden bu pozisyonda olmasına rağmen daha sonra tıpkı babası gibi keskin ve stratejik zekasıyla tanındı. Ancak genç yaşta bir Moğol generaliyle evlendirildi ve hayatı hiç de kolay olmadı. Diğer kızı Çiçekin ise önemli bir ittifakı güvence altına almak için Uygur reisiyle evlendirildi. Bu ittifak da Cengiz Han, Uygur birliklerinin Moğol savaş makinesinde hizmet etmesini sağladı ve bu Cengiz Han tarafından verilmiş stratejik bir karardı. Bu şekilde sadece Uygur birliklerinin kendisiyle birlikte savaşmasını sağlamakta kalmadı, aynı zamanda imparatorluğu üzerindeki kontrolünü yeniden sağlamlaştırdı. Daha sonra Tumalun'da diplomatik ittifak kurmak için evlendirildi. Bu evlilik yine Cengiz Han için önemli bir siyasi başarıydı. Ancak kızı Tumalun için büyük bir meydan okumaydı. Ancak önceden de belirttiğimiz gibi Cengiz Han'ın kızlarının yaşadığı korkunç gerçekler sadece kişisel acılarıyla sınırlı kalmadı. Aynı zamanda Moğol İmparatorluğu'nun geleceğini şekillenmesine önemli ölçüde katkıda bulundular. Görücü usulü evlilikleri siyasi ittifakları güçlendirmeye, Moğol etkisini genişletmeye ve Cengiz Han'ın soyunun Asya'daki birçok hükümdar hanedanında devam etmesine yardımcı oldu. Sonuç olarak Cengiz Han'la kızları arasındaki ilişkinin klasik bir baba-kız ilişkisiyle pek alakası yoktu. Cengiz Han kızlarının çıkarlarını değil, kendisinin ve imparatorluğunun çıkarlarını düşünüyordu. Fakat her ne kadar o dönem kadınların yönetimde söz hakkı olduğu söylense de esir kadınlar için durum aynı değildi. Cengiz Han dendiğinde herkesin aklında iki şey canlanır. İlki çok acımasız bir savaşçı olduğu, ikincisi de kadınlara aşırı derecede düşkün olmasıydı. Kadınlara zaafı savaşçılığı kadar ünlü. Hatta bazı tarihçilere göre Cengiz Han kadın düşkünü bir hayduttu. Aslında Cengiz Han'ın bu özelliği bilimsel verilerle de destekleniyor. Yapılan genetik araştırmalar Cengiz Han'ın günümüzde yaklaşık on altı milyon erkek torunu olduğunu ortaya koyuyor. Peki ama bu nasıl mümkün olabiliyor?
Öncelikle Cengiz Han'ın bilinen altı eşi vardı. Ama o fethettiği her yerin güzel kadınlarıyla zaferlerini kutluyordu. Cengiz Han'ın askerleri de onun yatak odasında olağanüstü yetenekleri olduğuna inanıyorlardı. Çünkü Cengiz Han her gece birden fazla kadınla ilişkiye giriyordu. Aslında birçok tarihçi Cengiz Han'ın kadınlara düşkün olmasını ölümsüz olmak istemesiyle bağdaştırıyor. Hatta bir keresinde yaşlı bir Budist rahibe ölümsüzlüğün sırrını sormuş. Yaşlı adam Cengiz Han'a ne kadar çok kadınla beraber olursan ömrün o kadar uzun olacaktır demiş. Bu nedenle her işgal ettiği şehirde onlarca kadını yatağına alıyor ve düzinelercesiyle de evleniyordu. Hatta o kadar çok kadınla beraber oldu ki yaşlı dünyamızda soyu en çok devam eden kişi Cengiz Han'ın kendisidir. Cengiz Han'ın stratejik planlarına ve fetihlerine kızlarını nasıl etkilediğinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Siz de görüşlerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz.